Yerine sen istersen başka bir şey düşün. Böyle oyunun akışını da çok böyle bozmayacak şey olması güzel olabilir. Çelik yelek bu oyunda gerçekten bitti mi direkt kilitleniyorsun. Ya bugün de kötü gidiyor zaten biraz, hala da o istediğim kıvama gelemedim. M yirmi dört için üç yüz gold lazım. Keşke atmasaydım ya, o kompansatör satardık. Bana kesin o M yirmi dört çıkmayacak değil mi şimdi? Aynen. Ama gerçi Dragunov çıktı. O da bir şey var. Aha, ah, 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 çok kötü kaçırdım. Yarım saniye farkla gelseydim oraya patates kızartmalarımız büyük boy olacaktı. Ne var? Nasıl arkadaş yaşayabiliyorsunuz ya? Kardeş kardeş yaşayabiliyorsunuz. Bir tane adam var burada. İkisi de campliyor. Yani arkadaş ben anlamadım. İkiniz niye ben çözüyorum buraya gelip de? Alt tarafta biri daha var. Eliniz kolunuz yok mu? Niye beni bekliyorsunuz? Haklasanıza. Altta diğer, diğer adam çok fena ya. Aşırı camper. Buraya iki öldürmedi hala.
Kaçtı mı lan acaba? Alalım burayı. Burayı çünkü oynarsak eğer korkacağız. Ne oldu? Anlamadım. Anladım. <laughs> Yok ya. Böyle bir mekanik yok ya. Ya bırakacaksın abi. Böyle, böyle bir oyun yok. Şöyle bir şey yok ki. Yani bunu adam ne yapsın? Adam ne yapsın buna? Ha bir tane bazuka atıyorum. Hani eyvallah. Sonra hemen rushladığım, pushladığım yerde bir tane daha bazuka var. Onu alıyorum, onu da atıyorum. Adam basmaz mı küfür abi? Basar. Lanet olsun böyle oyna dedi. Çıktı şu anda çocuk. Saldı P U B G'yi ya. O daha oynamaz. yirmi beş para. üç yüz paramız oldu. Bir dakika, full para bu. Şimdi dört yüz. Tamam. Hunting site kaç ediyor? otuz ediyor. yetmiş. Abi öf. Ya bir tane veremedin ya şurada bize. M yirmi dört. Nelerle uğraştırıyorsun ya? Bu kaç para? otuz. Vallahi çok, çok büyük bir oyun ya. yüz. Hesapla şimdi yüz. dört x kaç? kırk. dört x alalım bir tane daha. Böyle gitsem yeter ya. Diğer elemanı çözsek tamamdır. O zaman vatana millete hayırlı olsun abi bu güzel bomba. Öldün kanka, çıkabilirsin. Teşekkür ederim oynadığın için. Eşlik ettiğin için sağ ol. Ne?
Loading artık çıkabilirsin. Eşlik ettiğim için sağ ol. Ne? Ya hay Allah ya. Loading hakkı çıkabilirsin. Eşlik ettiğim için. <laughs> on dördüncü aynı şey yapıyorum çocuğa. Ha, iyi bak bundan para da çıktı. Bundan üç falan da çıktı ha. Tamam tamam. Tamam. Bu arada çok alakasız. Canted Sight Red Dot'tan çok daha hızlı açılıyor. Bu neden böyle acaba? Oğlum Canted Sight mi oynasam sadece ya? Çok hızlı açılıyor scope. Allah Allah. Aa, niye oyunda böyle bug'lar var peki? Ya Canted Sight ile Red Dot'un arasında neden scope açılma farkı var? Ha, M yirmi dört arıyordum, buldum lan. Bu kadar para sat sat uğraş falan hiçbir şey yapmayacağız artık. Kardeşim almış ya M yirmi dördü sağ olsun. Adamsın lan. Campersın campersın ama adamsın oğlum. Hadi bakalım sniper time. Aa! Ya kardeş ne anlat? Ne anlatıyor? Ne?
Ne anlatıyorsun ne? Oyundan çık. Çık. Çık dışarı. Müsait değiliz kardeş. Hmm. Ya ya cımbız. Küçücük yerden niye piklemeye çalışıyorsun? Adam akıllı atsana pikini. Vuramayacağın yerden ne uğraşıyorsun öyle? Baba baba baba. Baba. Ya oğlum sen. Gel buraya gel. Ay. Ne, ne oldu sana? Ne oldu cımbız? Cımbız çocuk. Evet, P U B G'nin yine getirmiş olduğu senin ilgisini çekmeyen en dandik mekaniklerden bir tanesini görüyoruz şu anda. Ama sekiz x de fark etmiyor ama ha. Nokta siliniyor hatta. Daha, daha bile güzel oluyor sekiz x. Mermim yok diyecektim şimdi var. Arka taraftan arabalarda var. Böyle bir bakalım bakalım. Gel bakalım buraya. Gel bakalım. Aa, Pico Bas geliyor. Pico Bas'a kafa atmadık mı peki? Atarım ha. Atarım lan Pico Bas'a. Oğlum Pico Bas'a kafa atar. Vurur geçerim ya seni. Olmadı lan. Patlama beklerdim ben. Miramar'da arabalarda bir bug var. Kafa kafaya girdim mi arabalar böyle bir şey giriyor, uçuyor falan, patlıyor, bir şeyler oluyor. Bunda da öyle bir performans bekledim ama saat iş. Ya bence loot açmayı bırakmam lazım şu an. Ha, bu saatten sonra daha loot almıyorum. Challenge.
Ben daha smoke alayım mı? Abi şurası kesin doludur ya bu arada. Kesin. Abi de şurası kesin doludur. Kesin. Oğlum bir. Yani çok da yapacak bir şey yok. Safe'i kapatsın bakın, bir sonraki safe'e göre şekilleniriz ya. Çok az kişi kalmış zaten. Oo, buraya inmeceler falan ha. Bunu. Hı? Hı? Abi bu nasıl scope? Aa, o tankı ben istiyorum ya. Nasıl yapacağız o işi hocam? Rica etsem vermezsin değil mi tankı? H S atmam lazım illa. Allah seni. Nasıl çözebiliriz? Nasıl çözebiliriz? Nasıl çözebiliriz? Nasıl çözebiliriz? Nasıl çözebiliriz? Tankı patlatarak çözebiliriz de bu tepedeki eleman beni de salmaz herhalde. Ya da bazuka bulacağız. Aa, bazuka da bulabilirim ha. Bazukayı nereden bulabilirim? Böyle her yerden çıkmaz. Stadyumda kesin vardır bir tane. Stadyuma gitsem, bazuka alsam, gelsem, oğlum düşüncesi bile üşendirdi. Bir şeyler yapalım ya. Pardon, yapacağım mı o hareketi? Bak dikkat et. Şimdi patlamasın o hareket. Ne oluyor lan bu? Ben sana söyledim kanka, dedim patlar yani içinde. Şey etmemek lazım. Ederim. Normal isteseymişim veriyormuş ha. Bu tank su kaçırıyor ama. Motordan su sızdırıyor. B Z işe yarıyor da tanka binip kaçabilir ya direkt. Çok da işe yaradığı söylenemez. Süper işe yaramıyor. Selamünaleyküm.
Birine bakmaya geldim de. Ay, ay. <clears throat> Ya ben şu seni kas gücü al. Seni kas güç nereye gitti kral ya? Nasıl nasıl yok oldu bir anda? Oğlum ne oluyor lan burada? Ben burayı hiç beğenmedim ya. Bir şeyler ters gidiyor burada. Bütün oyun sanki bize bilenmiş gibi hissediyorum. Aa, airdrop. Adam geldi lan. Ya dayı oğlu şunu da vursanıza ya. Adam elini kolunu sallaya sallaya geldi giriyor. Şuna bak. Alo adam eve girdi ya. Böyle elini kolunu salladı eve girdi ya. Ha, atacağım mı onu? Gel. Gel at. Gel. Elinde onun... Ne var onun elinde? Hangi silah var? Kaynak. At. Allah öldürürsün. Allah Allah ya. Yok arkadaş yok. Ben bu düşmanları anlamıyorum.
Ya senin ben var ya. Oğlum sen alana girmeyeceğim mi ya? Ha çocuk, ha çocuk adam. Sen alana girmeyeceğim mi? Tamam gördüm. Ya arkadaş. beş elli altı verin bana. Heh, şimdi sen alana girmeyeceğim mi delikanlı? Headshot atacak tabii ki de ya. Başka ne atabilir ki? Ben ona bir oyun döndüreyim ya. O çocuk bir oyun hak etti. Aa, vurdular kapısını. Ya da yo, o vurdu. E, M G'li o olabilir. Aynen M G'li o. Safe'de mi? Değil. Tamam. Ne oluyor kanka? Ben seni bir balık yapayım ya, bekle. Ben seni bir şöyle Omega üç yapayım, gel bakayım buraya. Omega üç. Aynen. Balık adam seni. Ay. Abi ne olur ki bir şeyin üstüne... <laughs> Delireceğim, her şeyin üstüne çıkmaya çalışıyor. Ufacık kayanın üstüne çıkamıyor ama. Bunun canı var hala ya, ben bunu kullanırım. Bir arkalanacağız ama. Bence çok sorun yaratmaz o çocuk. Ateş edip gördüm.
Kime neye sıkıyor lan? Bana sıkmadı. Beni bana sıkmadıysa kime sıktı? O zaman adam koştu sağ sola, şu karşıya. Orası safe dışında. Ne oluyor kanka? Adam oraya oyun düzenlemiş. Adam o tarafa doğru P U B G oynamış kanka. Tanktan çok uzaklaşmayalım da. Kanka smoke kullanmıyorum ya, teşekkür ederim. Zaten son fight ya. Etkili basalım. Adam kudurdu. Vay arkadaş, safe'i bir daha oraya çekti. Herif oraya pozisyon aldı ya bir daha. Şöyle bir olay var. Tek baskıyı sen mi kırabiliyorsun kanka? Sonraki safe zaten. Bilin bakalım kim geldi? Kilim.
So gay.
What? What did you say?
Great win to win a game. You're gay, gay, man.
Why? Why you say that, bro?
Because you got the fucking D R B M playing like a fucking newbie.
Bro, what you mean?
Just fight me, innit?
Why are you calling me that?
Fight.
Why are you calling me that, bro?
Because look, because look at your game style.
So no, no, so sexist. No, no, no. I didn't like that. I don't like that.
Look at your game style.
Yeah, what what happened? I won. I won. Yeah, you see? I won.
Yeah, good, great, great. Well played, man.
Yeah. You...
You played well.
Oi.
Well played.
Yeah, you see? I won.
Great, great gameplay.
Cha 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 cha.
Great game.
Oy oy oy. G G G G G. Oy oy oy.
Yeah, you're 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 well good. You're well good.
Oh.
You're well good.
Thank you, man. Thank you. I am drinking my tea. Oh. Mm, Oh.
Play, playing like a newbie.
Oh. You want some? You, you want some? You want tea? Oh. Hmm. Salak ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Toksik. Tribünalını da banlatalım şunu. Evet arkadaşlar, böyle güzel bir maçtı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. on K D'yiz destek kodumuzla bizi desteklemeyi unutmayın lütfen. Bu maç için bir desteğinizi alırım. Hemen aşağıda nasıl yapılacağınızı, nasıl yapacağınızı, o destekleyeceğinizi göster gösteren bir video var. Oradan izleyip destekleyebilirsiniz. Tamamen ücretsizdir. P U B G oynuyorsanız desteklemeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. G G's.